Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle ufak bir böyle hafif bir sohbetle başlayacağım videoya. Bugünden sonra arkadaşlar videolarda sadeleşmeye gitmeye karar verdim. Son zamanlarda hem sizlerden gelen bazı yorumlar hem de benim kendi kişisel analizlerim, kanalı açıp şöyle izlediğim zamanlarda özellikle yeni başlamış arkadaşlara ya da daha yeni yeni bu sektörde tecrübe edinmiş arkadaşlara maalesef çok karmaşık bir şekilde geliyor olabilir videolar. E, Bütün verilerden bahsetmek istiyorum sizlere. O gün ne gördüysem hepsini anlatmaya çalışıyorum. Bunu anlatırken de e, so, çok, son derece karmaşıklaşmaya başlıyor arkadaşlar. Hem dilim hem de e, bahsettiğimiz şeyler karışıklaşıyor. Bundan sonra daha basit, anlaşılır, herkesin anlaya, rahatça anlayabileceği şekilde yapmaya çalışacağım videoları. Yorumlar kısmında bu kararın iyi olup ya da kötü olduğunu belirtebilirsiniz arkadaşlar. E, hani bazı arkadaşlar da evet karmaşık bilgiler istiyorlar, daha tecrübeli arkadaşlar ama e, biraz daha sadeleşmeye gideceğim. Onun dışında arkadaşlar bugün bir sepet videosu paylaştım. Şöyle de bir e, güzellik yapacağım. Bundan sonra burada CoinMarketCap'e üye olduğunuz zaman e, burada kendi portföyünüzü ekleyebileceğiniz bir kısım var. E, herhangi bir alım satım e, değil de hani Excel gibi düşünün bunu. E, başka bir yerde aldığınızı buraya girerek, fiyatını da girerek görebiliyorsunuz. Ben de kanalda son zamanlarda biliyorsunuz altcoin toplamaya başladım ve altcoin topluyorum. Bu topladığım altcoin'lerin gidişatını nerede almışız, nerede satacağız, ne yapacağız diye daha rahatça sizlerle birlikte de görebilmek için ya da benim neler yaptığımı sizlerin daha rahat görebilmesi için artık burada altcoin e, sepetimi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bakiyeleri falan gizledim bir takım sebeplerden dolayı. Ama burada takip etmemiz gereken nokta şu. Ben Coin Akademim kanalı altında aşağıda bakın altcoin analizleri ve sepetleri isimli bir oynatma listesi var. Buraya e, haftada bir kez ya da iki kez altcoin'lerle alakalı videolar geliyor. Orada ben bazı altcoin'leri topladığımı söylüyorum sizlere. Son iki videoda mesela topladığım altcoin'leri, son zamanlarda topladığım altcoin'leri burada görebilirsiniz. Artık burada böyle ara ara bunun üzerine konuşuruz. Buradan açacağım. E, hocam ne, ne almıştınız siz, ne yapıyorsunuz, sattınız mı, ne yaptınız? Bunları e, daha rahat anlatabilmek için. Umarım bu karar e, sizlerin de faydasına olur. Şimdi gelecek olursak Bitcoin'deki duruma ve aslında bakarsanız hepinizin duymak istediği şey ben ne yapıyorum şu anda, ben e, nasıl bir hamle alıyorum, nasıl hareket ediyorum, piyasada önümüz nasıl? Şimdi ilk olarak söylemek istediğim şey şu arkadaşlar. Bitcoin'de belirsiz bir tablo var. Hala daha yirmi bin yedi yüz bölgesiyle yirmi bir bin sekiz yüz arasındaki bölge belirsizlik bölgesi olarak isimlendireyim ben. Belirsizlik bölgesindeyiz hala. Neden böyle düşünüyorum? Çünkü burada aşağı yönlü bir kırılımda yirmi bin yedi yüzlerin aşağı yönlü kırılımı bizleri on dokuz bine sürükleyecek. yirmi bin sekiz yüzlerin yukarı kırılımı ise artık e, tekrardan böyle bir toparlanma sürecine girebiliriz. Tam net olarak yirmi bin sekiz yüzler değil arkadaşlar. Buradaki bizim yükselen trendimizin retest konumu trende dönüş. Yani burada seviye yirmi iki binlere kadar şu anda yükselmiş durumda.
E, buralara gelecek olan hareketler hiçbir şey değildir. Aynı şekilde birden yirmi bin yedi yüze düşersek de hemen korkuya kapılmaya gerek yok. Ya da buradan hemen yirmi iki bin lira çıkarsak da hemen bullish moda geçmeye, boğa moduna geçmeye gerek de yok. Piyasada bir belirsizlik var. Bu belirsizliğin temel sebebi Eylül ayında hem enflasyon verisi gelecek Fed tarafından. Bu enflasyon verisi çok çok önemli. Çünkü şu ana kadar bir tane enflasyon düştüğüne dair veri geldi. Bir ay sadece geçtiğimiz ay Ağustos ayı, yani Temmuz'un sonuçları Ağustos'ta açıklandı. Ağustos'taki açıklanan sonuçlarda bir geri çekilme var enflasyonda. Bu devam edecek mi, etmeyecek mi? Fed'in politikalarını da etkileyecek. Bu sebeple Eylül ayında bir karmaşa olacak arkadaşlar. Bu sebeple piyasada bir belirsizlik var. Burada almak isteyen oyuncu sayısı da çok az, satmak isteyen oyuncu sayısı da çok az. Şimdi ben ne yapıyorum? Öncelikle bu belirsizlik çerçevesinde olduğumuz için kısa vadede al-sat yapmayı şimdilik bıraktım. Zaten Discord grubumuzda olan arkadaşlar biliyorlar uzun bir süredir belki de orada al, alım satım paylaşmadım kısa vadeli. Onun dışında altcoin topluyorum. Bazı altcoin'leri topladım. İki kez topladım. yüzde on, yüzde on şeklinde şu ana kadar yüzde yirmilik bir altcoin toplamış oldum. Hangi altcoin'leri topladığımı ayrıntılı olarak videolarda bahsediyorum arkadaşlar altcoin videolarında. Şimdilik onu geçeyim o yüzden. Ee, kısacası buradaki listede görmüş olduğunuz coin'ler giriş fiyatları, şu anki fiyatları e, burada yazıyor. Bunun dışında burayı yine ara ara paylaşacağım sizlere. Buraya farklı altcoin'ler eklenecek. Bazıları çıkacak belki, bazılarının yarısı satılacak. Bunların hepsini güncelleyeceğiz. Ama şimdilik ufak bir meblağda yüzde yirmilik paramın yüzde yirmisi kadar bir altcoin'i elimde tutuyorum. Hali hazırda bu fiyatların gerçekten düşük fiyatlar olduğunu düşünüyorum. Özellikle Bitcoin tarafındaki dibin aslında bakarsanız ben ona güveniyorum. Bitcoin tarafında ya burada yirmi bin yirmi bir bin arasında olmamızla on dokuz bine düşmemiz arasında uçurum kadar fark yok arkadaşlar. Gerçekten hani yüzde beş, yüzde on, hadi yüzde on oynasın aşağı yönlü. Hadi altcoin'lerde çok çok kötü etkilensin ve yüzde yirmi düşsün. yüzde yirmilik aşağı yönlü bir düşüş gerçekten e, önümüzdeki hedeflere sekiz eksi dokuz eksi hedefliyoruz arkadaşlar altcoin'lerde. Yani yüzde yirmilik yüzde otuzluk zararların e, peşine düşmemek lazım. E, burada aldıklarımı boğa gelene kadar e, tutacağım ben. O konuda da dair önümüzdeki e, aylar içerisinde çok böyle büyük bir boğa yükselişi beklemiyorum. Ama e, yine de bu yılbaşından sonra bir hareketlenme piyasalarda yukarı yönlü en azından dönüş e, diretmesi göreceğim. E, öyle düşünüyorum. Bu sebeple bu aya kadar tutacağım o altcoin'leri. Yaptım. İkinci şey buydu ve bu kadar arkadaşlar. Aslında bakarsanız piyasayı inceliyorum. Yeni bir fırsat gelirse yine eklerim. E, köşede nakit bulundurarak her zaman dahil olmak lazım olaya. E, yani şu anda şey diyemem tabii ki, yani yüzde yetmiş yüzde seksen zarar etmiş arkadaşlar var altcoin'lerde. İşte bir kısmını bozup nakit bekletin diyemem. E, çünkü zararına satış vermek e, pek çoğunuzun sevmediği gibi ben de sevmiyorum zararına satış vermeyi. Onun e, dışında maliyet düşürme politikasına gidiyorum. Maliyet düşürme nedir? Düştükçe toplanır, yani çok basit bir şey. Ama bu, bunu da lütfen altcoin videolarımı dikkatli izleyin. Bazı coinlerin düştükçe toplanmayacağını belirtiyorum. Onları da Yine takip ediyorsanız abone olup e, biliyorsunuz zaten. Çünkü bazı coinlerin aşağısında destek olmuyor. Bu sebeple siz e, ekleme yaptıkça aslında kendinizi zarara uğratıyor oluyorsunuz. Ama bazılarında da güçlü altta yine destekler var. Mesela örneğin Bitcoin'de var. on dokuz bin, on sekiz bin seviyelerine tekrar indiği zaman bir nevi alım konumuna, ekleme konumuna gireceğiz. Buralar nedir? Alım konumudur. Hala alım konumundayız aslında bakarsanız. Hem altcoin'ler için hem Bitcoin için. Boğa rallisi için toplanacaksa hani dip kovalama kumarına girmemek lazım arkadaşlar. O çok büyük bir kumar. Yani dip kovalayacağım illa buradan ben şimdi adam alıyor mesela yirmi üç binden. Lütfen bunu kötü algılamayın. Aranızdan böyle arkadaşlar muhakkak vardır. E, yirmi iki bin beş yüzlerden alıyorlar mesela yirmi iki bin civarından. E, burada yirmi birlere düştüğünü görünce eyvah çok kötü gidecek her şey. Bir de e, diğer fenomenlerin falan bir şeylerin gazıyla her şey batacak gidecek gibi bir algı oluşturuluyor. Adam diyor ki ben bunu burada satayım. Düşünce tekrar alırım. Sonra bir fake out geliyor. Tekrardan yukarı gidiyor ve bütün hareketi kaçırmış oluyor. Sonra tekrar buradan tepeden dahil olmaya çalışırken bir düzeltmede tekrar zarar uğruyor. Tekrar korkular, korkulara kapılıyor. Birinci takip etmeniz gereken en önemli nokta neden alıyorsun? Ne kadar süreyle tutacaksın bunu? Uzun vadeli sepet ver diyor bir arkadaş mesela, atıyorum kanalda. Biz uzun vadeli sepetleri paylaşıyorum. Aradan bir hafta geçiyor, iki hafta geçiyor, tekrar soruyor. Satmış elindekileri, zarar etmiş biraz, satmış e, ama uzun vade diye sepet yapıyoruz. E, ben uzun vade sepetlerimi bozma, tutuyorum. Ya bazen altcoin'leri Bitcoin'e çeviriyorum, Bitcoin'i altcoin'e çeviriyorum. Oradaki olaylar biraz daha karmaşık. Eğer bilmiyorsan hiç bulaşma. Dipten alt, altcoin al, Bitcoin al, topla at kenara. Çok çok böyle saçma sapan altcoin'lere girme. Yeni çıkmış bir milyon iki milyon market cap'li altcoin'lere dalma. E, bunların yüzde doksan dokuzu çöptür. Yüzde bir tanesinde hani yüzde bir tane ihtimalle sayısal loto da oynayabilirsin yani. <laughs> O yüzden bu tarz şeylere dikkat edin. CoinMarketCap'e girin. Burada bütün şeyler var arkadaşlar. Bakın bütün coinlerin ne kadar paraya sahip oldukları, toplam cap'i, market cap değeri, total içine yatırılmış para. Mesela örnek vereceğim. Rune mesela Rune'un yedi yüz kırk iki milyon var içinde toplam. Bütün herkesin yatırdığı toplam para yedi yüz kırk iki milyon dolar. Bitcoin Cash mesela ne kadarmış? iki buçuk milyar dolar. Biraz daha böyle dişe dokunur, paralara ulaşmış, bir şeyler başarmış yapıları tercih ederseniz daha iyi olur. Hani on beş yirmi kişinin girdiği, belki bir tane balinanın girdiği projelere girip zengin olmayı bekleyerek e, bir yere varılmaz arkadaşlar. İkincisi de kaçan treni kovalamayın. E, şu anda bakın piyasa sessiz değil mi? Kimse yok, kimse altcoin sormuyor, kimse altcoin toplamıyor. E, videolar az izleniyor. İnsanlar piyasada battılar gittiler. İşte kaldıraçtan batanlar oldu. E, piyasaya küsüp gidenler oldu ya da e, piyasada artık iştah vermemeye, e, güzel kazançlar vermeyince iştah kesilmesi oldu. Saldılar piyasayı. Şu anda gerçekten toplanacak altcoin toplanacak zaman şu ansa, sepet yapılacak zamansa bu zaman arkadaşlar.
Hani burada tekrardan Bitcoin çıkarsa buradan kırk binlere, otuz binlere, elli binlere orada sepet yapmanın, evet orada da bir ufak bir sepet yapılabilir. Hani yolda giderken trene atlayan, atlanabilir düzeltmelerde ama uygun konumlar bu konumlar. Bu sebeple eğer burada sepet yapıyorsanız, sepetiniz halihazırda varsa maliyet düşürmeye çalışın. Olmuyorsa da sabredin, bekleyin. Hani herkesin illa parası olması lazım değil. Kenarda bütün parayla mala girmişsinizdir. Altcoin'de bekliyorsunuzdur bazı altcoin'lerde. Ee, burada dikkat etmeniz gereken nokta şöyle olabilir. Ee, ya para geçmiyorsa da eline bekle, beklemekten başka çare yok. Ee, eğer burada dipte alıp tepede satmak e, önemli arkadaşlar. Yani dip illa dip olmak zorunda değil. Sen mesela on dokuzdan alamadım diye kahrolmana gerek yok. on dokuza yirmi arasında boğa sezonu için bir fark yok arkadaşlar. on dokuzda alamadım, yirmide satamadım olayı ne zaman başlar? Kısa vade tradersan. E, kısa vade trader zaten e, saç baş döken, kel bırakan erkekleri, saç beyazlatan, saç ağartan şeydir. E, sektördür. Kısa vade trade sektörü. Lütfen bu konuya dikkat edin. Birazcık böyle e, sizlere tavsiye verdiğim bir video gibi oldu ama tabii yatırım tavsiyesi değildir. Bu olay e, e, yatırımcılığın aslına bakarsanız yatırım profili çizmeniz birincisi. İkincisi strateji geliştirmeniz. Bunlar olmadan ha burada on dokuz bine, şimdi şöyle bir şey bilmeniz lazım. <laughs> Biraz çok konuşuyorum bu videoda, kusuruma bakmayın. Altta yorumlarınızı bekliyorum. on dokuz bine e, düşünce de bir planın olması lazım. Buradan düşersek. Buradan yirmi iki bine çıkınca da bir planımız olması lazım. Her neyse, çok fazla Bitcoin hakkında konuşmadım. Bu arada video esnasında uğurlu geldi video. Herhalde yirmi iki binlere zorlamaya başladı Bitcoin. E, yirmi bir bin sekiz yüzlere. Şimdi takip edeceğimiz konum şu. Bakın takoz çizmiştik geçtiğimiz günlerde. Bunun bir aşağı konumu vardı. Aşağı kırılma şansı, bir de yukarı kırılma şansı vardı. Şu anda yukarı kırılmış gibi duruyor. E, hedef konumu söylemek gerekirse yirmi iki binlere kadar yüksek ihtimalle devam edecek hareket. Oradaki e, E M A elliyi test edebilir. E, onun da üstüne kırarsak bullish mod açılabilir tekrardan ama henüz küresel tarafta Nasdaq ve S and P taraflarında bunun onayı yok arkadaşlar. E, dikkat edin o yüzden. S and P'de de güzel bir yapı çiziyor gibi duruyor ama henüz hareketlerin e, geldiğinden emin olamıyoruz. Haftalık kapanışları beklememiz lazım Amerika borsalarında. Oralar olumlu geldikten sonra kısa vade için önümüz açılır. E, Bitcoin'e ve altcoin'lerde. Uzun vade, orta vade içinse bu fiyatlardan artık e, bu fiyatlarda da altcoin almayacaksam ne zaman alacağım? Kendim için söylüyorum. Şimdilik durumlar bu şekilde. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Biraz daha basitleştireceğim videoları artık. E, bu video biraz daha benim ne yaptığımla alakalı oldu ama ara sıra böyle videoların da gelmesi iyi olur diye düşünüyorum. Dediğim gibi artık burada e, altcoin'ler falan her şeyi konuşacağız birlikte. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.